Sayın Bakan, değerli komisyon üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii aslında Türkiye'de ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıyayız ve bu ekonomik krizden en çok etkilenen üreticiler, çiftçiler ve bugün de Tarım Bakanlığımızın bütçesini görüşüyoruz. Yani bütün çiftçilerimizin gözü bu bütçede. Burada acaba çiftçilerimizin lehine ne çıkacak? Bu dönem 2022 bütçesinde çiftçilerimiz bu krizin etkilerini azaltacak bir pay alacaklar mı? Bunu bekliyorlar. Ben tekrara girmemek adına sabah partimizin sözcüleri ve komisyon üyelerimiz genel değerlendirmeleri yaptılar. Ben de Sayın Bakan seçim bölgem Adıyaman'la ilgili birkaç değerlendirme yapmak istiyorum ve bölgede çiftçilerimizin, üreticilerimizin beklentilerini sizlere iletmek istiyorum. Sayın Bakan, seçim bölgem Adıyaman, siz de takdir edersiniz GAP illeri arasında yer almaktadır ve Adıyaman GAP illeri arasında GAP yatırımlarından hiç nasibini almamış bir kent. Özellikle bizim bölgemizdeki barajlar, göletler, sulama kanalları konusunda çok ciddi anlamda eksikler var. 19 yıllık AK Parti iktidarı döneminde bugüne kadar olumlu neticelenen hiçbir çalışmanız yok. Bütün Adıyaman'da bunun farkında. Sabahki konuşmanızda aynen şunu söylediniz. Suyun gücünü milletimizle buluşturmaya devam ediyoruz dediniz. Adıyaman milletvekili olarak şunu samimiyetle söylüyorum. Biz Adıyamanlı olarak suyun gücünü maalesef bir türlü alamadık ve suyun gücüyle topraklarımız buluşmadı ve şu anda Adıyaman Atatürk Barajı'nın kenarında, dünyanın en büyük barajlarından birisinin kenarında kuru tarım yapıyor. Her sene biz bütçe görüşmelerinde bunu söylüyoruz. Ancak söylediklerimiz sadece tutanaklarda kalıyor. Bu konuda bakanlığınızın yatırımlarında ciddi bir çalışma yok. Kaplumbağa hızıyla barajların çalışmaları devam ediyor. Adıyaman'ın gerçekten kaderini değiştirecek olan Gömükan, Koçali ve Çetintepe barajlarında ciddi anlamda eksikler ve ödenek eksikliği nedeniyle çok büyük aksamalar var. Adıyaman halkı sizlere aynen şunu soruyor. Turuş Ovası, Adıyaman Ovası, Kahta, Samsat Ovası, Besni Ovası suyla ne zaman tanışacak, ne zaman buluşacak? 19 yıl geçti. Daha neyi bekliyorsunuz? Ben de ilin vekili olarak soruyorum. Neyi bekliyorsunuz? Böyle kıymetli toprakları suyla buluşturmak için neden üzerinize düşeni yapmıyorsunuz? Sudadan arazi kiralayacağınıza Adıyaman'ın topraklarını suyla buluşturun. Adıyaman üretsin, çiftçimiz üretsin ve ülkemiz kalkınsın diyoruz. Bu konuda sizleri halkımıza şikayet ediyorum. Milletimize şikayet ediyorum bakanlığınızı Adıyaman'daki sulama projelerini ve yatırımları süresinde bitirmediğiniz için.
Bunun dışında Sayın Bakan, özellikle Koçali, Gömükan ve Çetintepe Barajı'nın göl havzalarında kalan köylerdeki vatandaşlarımızın arazilerinin kamulaştırma çalışmalarında da çok ciddi sıkıntılar var. Özellikle kıymet takdir komisyonları bölgenin coğrafyasını, arazi azlığını ve arazinin değerini etki eden faktörleri nazara almadan kıymet takdirleri yapıyorlar. Bu bölgedeki köylerimizin hepsi dağlık alanda ve arazinin az olduğu yerler. Mevcut arazilerin büyük bir kısmı ya el emeğiyle elde edilmiş ya da çok büyük masraflar yapılarak elde edilmiş ve buradaki insanlar yüzyıllardan beri çocuklarının nafakasını buradan sağlıyorlar ve bu göl, baraj gölleri nedeniyle bu toprakları terk edecekler. Maddi manevi bütün hatıralarını geride bırakacaklar. Dolayısıyla bu insanların yaşayacağı bu travmayı da dikkate almak lazım. Sayın Bakanım, bu konuda kamulaştırma konusunda sizlerden talebimiz Kıymet Takdir Komisyonu'nun buradaki halkımızın mağduriyetini giderecek şekilde kıymet takdirlerini yapmalarını bekliyoruz. Sayın Bakanım, Adıyaman Tarım Kenti, tarım kenti olan Adıyaman'ın Tarım İl Müdürlüğü binası yok. Arsa tahsisi yapılmış, inşaatın ve diğer projelerin de bir an evvel bitirilmesini bekliyoruz. Tabii söylenecek çok söz var ama süremiz kısıtlı olduğu için şimdilik sözlerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.